Karaköprü Belediye Başkanımız Sayın Metin Baydilli'nin talimatıyla iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı eğitim ve öğretim açılışı öncesi Karaköprü sınırlarımız içerisinde bulunan bütün okullarımızda inşallah e, dezenfektan ve yıkama çalışması e, yapacağız. Allah öğrencilerimize inşallah zeval vermesin. Hijyen, maske ve mesafe kuralına dikkat ederek Allah eğitim ve öğretim yılımızı inşallah hayırlara vesile kılar diyorum.
Efendim iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında ilçemize bağlı temel eğitim ve orta öğretim okul ve kurumlarımızın genel temizliğini, bahçe düzenlemesini ve temizliğini yapmak üzere Sayın Belediye Başkanımız Metin Baydilli Bey'e ricada bulunduk. O da sağ olsun her zaman bizlerin yanında olduğu, eğitimin yanında olduğu çok çok değerli bir başkanımızdır. E, onların talimatıyla Sayın Belediye Başkan Yardımcımız ve Temizlik İşlerimiz Müdürümüz ve yetkilileri sağ olsun bugün burada Hacı Abdurrahman Özdemir Okulu'nda başlamak üzere eğitim öğretim yılına genel temizlik, hijyen ve dezenfektan noktasında bize yardımcı oluyorlar. Onlara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.